Yeni doğan bebeğinin çok yaşamayacağını öğrenince bu anne yıkılmıştı. Ama olaydan 3 yıl sonra bir kadın polis memurundan gelen telefon çağrısı kadının hayatını değiştirdi. 17 haftalık hamileyken anne Angelina karnındaki çocukların ikiz olduğunu öğrendi. İkizlerden birisi erkek, birisi kızdı ama ne yazık ki doktorlar erkek çocuk mesanesinde bir engel vardı ve bu da çocuğun böbreklerinin iflas etmesine sebep olabilirdi. Doktorların henüz anne karnındaki çocuğu ameliyat etmek dışında bir seçeneği yoktu ama ikizlerden kız olanına zarar vermemek için ameliyatı tamamlayamıyorlardı. Hamileliğin 31. haftasında ikizler Kalya ve Matev sezaryen doğumla dünyaya geldi. Kalya sağlıklı doğmuştu ve 8 haftada yeni doğan acil bakım ünitesinden çıktı. Ama Matev bu kadar şanslı değildi. Yüksek kan basıncı, beyin kanaması ve iflas etmek üzere olan böbrekleriyle doğmuştu. Anne ve babanın tek umudu çocuğa böbrek bağışı yapılmasıydı. Doktorlarsa ümidi çoktan kesmişti. Çocuğa uyacak bir böbrek bulunmasının çok zor olduğunu söylüyorlardı. Matev'in hayatının ilk 3,5 yılı oldukça zorlu geçti. Haftada 3 ya da 4 günü hastanede diyaliz makinesinde geçti. Ayrıca 14 ameliyata girdi ama hiçbiri işe yaramadı. Bir gün anne Alika Lopez isimli bir polis memuru tarafından arandı. Polis kendi böbreklerinin Matev'inkilerle %100 uyuştuğunu söyledi. Bir haber anneyi çok sevindirdi. Polis ise verdiği röportajda ailenin tepkisine inanamadığını ve ailenin ne kadar mutlu olduğunu görünce kendisinin de sevinç gözyaşlarına hakim olamadığını söyledi. Hemen bebeğin ameliyatı için gerekli planlamalar ve işlemler yapıldı ve 31 Temmuz 2017'de saatler süren ameliyatın ardından polis memuru Lopez bebek Matev'e böbreğini bağışladı. Ameliyat başarıyla sonuçlandı ve Matev hızla iyileşmeye başladı. Artık Matev'in sürekli diyalize gelmesine ve ameliyat geçirmesine gerek yoktu. Bu iyi yürekli polis memurunun sayesinde Matev bugün mutlu ve sağlıklı bir hayat sürüyor.